Bir organın kavrayamadığı, yok saydığı bir nesnenin yokluğuna hükmedemeyiz biz. Çok sorunun altından çıktığı bu prensip işte. Mesela o elmanın tadını gözümle göremiyorum. O halde elmanın tadı yok diyemezsiniz. Tat gözle değil, dille bilinir. Beş duyu kavrayamadı diye Allah'ı beş duyu kavrayamadı tamamen diye Allah yok diyemezsiniz. Hele zatını kavrayamıyorum diye Allah yok diyemezsiniz. Devam ediyoruz. Beş, bir şeyin varlığını kabul etmek ayrıdır. Varlığını. O şeyin özelliğini bilmek ayrıdır. Biz normal vukuatta, yani normal hayatta öyle şeyleri kabul ediyoruz ki hiç özelliğini bilmiyoruz.
Evet.
Mesela kokunun, elektriğin, yer çekimi kanununun, ruhun, yasaların ve aklın varlığını biliyoruz. Kabul ediyoruz. Ama künhünü derinlemesine bilemiyoruz. Bunlar kaç kilogram? Renkleri ne? Uzunlukları ne? Somut bir şey söyleyemiyoruz bu konuda. Allah'ın varlığı ilim ve akıl yoluyla sanat eserlerinin incelenmesiyle bilineceğinden biz onun varlığını özgürlük kullanarak kabul ediyoruz. Fakat tüm özelliklerini bilemeyiz. Onun için melekler yaklaşık dört bin melekler. Biz ise Cevşen'deki kadar bilebiliyoruz.
Evet.
Yaklaşık bin, bin bir kadar biliyoruz. Melekler, meleklerle aramızda bir fark var. Melekler sayısal fazla biliyorlar. Fakat ayna olmada bizi geçemiyorlar. Çünkü hürriyetleri yok onların.
Hocam bilmiyorum uygun bir örnek olur mu da olmazsa <laughs> değil deyin yani. Mesela biz kendimizi de çok iyi tanımıyoruz. Yani organlarımızı, vücut sistemimizin ne kadar nasıl çalıştığını, nerelerde nasıl tepki verdiğini. Hani tıp ilmi belli kısmı olarak biliyor ama hani biz yaşarken bilmiyoruz şahsımız. Sonra yediğimiz meyve, sebzeler, aldığımız hava, onları da çok cüzi biliyoruz. Yani ilim sahibine güveniyoruz. O noktada onun mütehassısına güveniyoruz. Bunda bu vitamin var, bu meyvede şu vitamin var. Ona güvendiğimizden dolayı yiyoruz onları. Olabilir mi bu örnek?
Düşünce olarak biz bile mevcut dünyada çok şeyin künhüne varamadık diye yukarıda söyledim. Siz de onun bir farklı örneğini söylediniz bana. Ben iddia ediyorum, iddia etmem şu anlamda ediyorum. Yani bilim dünyası bugün yani Big Bang'den sonra on üzeri eksi kırk üç zamana kadar gittiler. Fakat öte geçemiyorlar.
Bir hidrojenin alt yapısının nasıl olduğu çözemiyorlar şu anda. Bakın binlerce yıldır çalışılıyor, teraküm ediyor. Onun üzerine, onun üzerine konuyor ve öyle bir seviyeye geldi ki insanlığı çıldıracak seviyeye geldi bilim. Yani ben e, şunu söyleyeceğim. Yani kimya, o kimyadaki bir tablo var. Elementler tablosu galiba onun adı. Bazı maddeler orada bulunmadı. O maddeler bulunduğu gün, bakın o maddeler bulunduğu gün ilim bugünkü geldiği seviyede belki on sene daha fırlayacak bir anda.
Evet.
Belki bir senede yüz seneye kat edecek.
Hı.
Çünkü o, oradaki elementler bulunduğu an o elementlerin meydana getireceği müthiş bir gelişmeler meydana gelecek. Tıpta, şurada, burada. Yapay zekanın getirdiği sonuçlar, yapay aletler, şeyler, aygıtlar, göz, el, ayak gibi enteresan şeylerle karşılaşacağız gelecek. Maddenin kendi hissiyatını ortaya çıkaracağız. Taşlardaki hisleri sezeceğiz. Efendim, kütüklerdeki hisleri sezeceğiz belki. Belki demirdeki duyguları anlayacağız ama kendi dili içinde anlayacağız. Varlık tamamen çözüldükten sonra çok ciddi bir inhiraflar meydana gelecek dünyada. Kıyametin kopma öncesindeki olacak şeyi söylemiş oldum bu arada. Evet. Ve altı, sanat eserlerini yapan sanat eseri cinsinden olmayıp üst özellik taşıma zorundadır. Kaydı bu.
Hı hı.
Yani ben bunu bileceğim. Yani ben Rabbimi söylüyorum.
Tekrarlar mısınız hocam?
Sanat eserlerini yapan, yapan, yaptığı sanat eseri cinsinden olmayıp üst özellik taşıması lazım.
Hı. Evet.
Bilimde bunun adı sibernetik kuralıdır. Sibernetik yasası. Ne demek o? Sanat eserlerini yapan sanatkar, sanat eseri cinsinden olmayıp o eseri yapacak bütün özelliklere sahip olup aynı zamanda da üstün özellikler taşıması lazım. Cinsinden olmayacak. E şimdi masayı masa yapmayacak.
Evet.